Palamut köyünde muhabbete devam ediyoruz değerli izleyiciler. Antalya Kaş Palamut Yaylası. Daha doğrusu yarı yayla. Bunun bir daha büyük yaylası var. Türkistan'da kopuz diyorlar. Türkmenistan'da tutar diyorlar. Türkiye'de üç telli ya da cura diyorlar. Ustalarla beraber seni tanıyalım.
Yayla Palamut'tan Mehmet Kırmızıoğlu.
Evet.
Bu elimdeki benim dört telli Ramazan Güngör amcamızın.
Evet. Sana diyorlar, parmağı da dört telli, sazı da dört telli diyorlar.
Evet, evet, doğrudur, doğrudur.
Öyle mi?
Evet, evet, evet. Şimdi devam ediyoruz, çalıyoruz.
Kaç yaşından beri çalar söylersin?
Bunu ben çocukluğumdan beri devam ediyoruz.
Evet, çalarsın. Kimden öğrendin?
Bunu babam da çalıyordu.
Baban da.
Evet, babam da çalıyordu.
İşte benim de babam cura çalardı. Sen babadan çalar mı?
Aynen.
Evet, bir de bir dostumuz var burada, Vedat Karakaya.
Vedat abi.
Kendisi tırnak kemane çalacak.
Beraber.
Tırnak kemane deyip geçme. Bunun teli neyden?
Kirişten.
Kirişten. Ne kirişi?
Sincap bağırsağından elde edilir.
Sincap bağırsağı. Yayı?
Aygır kuyruğu. Yani at kuyruğu.
At kuyruğu, aygır kuyruğu. Evet.
Teknesi boz ardıçtan.
Evet.
Bir de bunun söyleyeyim sesi veren esas ne var? Kürke var.
Evet.
Şu kürke.
Evet.
Çam ağacının akmasının kurumuş hali kürke diyorlar.
Evet.
Bu yaya sürttüğün zaman, şu yaya bunu sürttüğün zaman ses çıkarır efendim. Evet.
Şimdi bize ne çalacaksın?
Beraber bir şey, bir deneme yapalım.
Beraber bir çalın.
Evet, deneme yapalım ben.
Ben 3 seneden beriye felç
Sen bir rahatsızlık geçirdin, felç geçirdin.
geçirdim. Şu çalgıyı o zamandan beriye kolay kolay da elime almıyordum. Ben çünkü sol tarafımda ince motor çalışmıyor şu şöyle. Gene de bir deneme yapalım bakalım ne yapacak, nereye getireceğiz.
Değerli izleyiciler, bizim dağların otu kekik, kuşu kekliktir. Keklik sesini curaya, tırnak kemaneye dökenlerimiz vardır. Dişi keklik ne diye öter? Çok çubrak, çok çubrak, çok çubrak. Erkek kak kubrak, kak kubrak, kak kubrak diye öter. Şimdi
Mehmet Kırmızıoğlu.
Mehmet Kırmızıoğlu'yla Vedat Karakaya, nedir bu kekliğin hikayesi?
Vedat. İki yörük çalgısı dağlarda keklik sesini Bir çıkarmaya çalışacağız. Hikaye.
Çilkeklik mi, kınalı keklik mi?
Ortak ikisi de beraber konu mesela arka yüzü bir kızla oğlan kaçmışlar, kaçak geziyor dolaşırken kaçırmış oğlan kızı. Bir dağda gezgin eşkıyaya, Efe'ye, daha kanun kaçaklarına rastlıyorlar. Bizi bunlar görür, ifşa eder, anlatır, yerimizi bilirler, bizi yakalarlar diye. Sizi işinizi göreceğiz artık, sizin işiniz bitti diyor. Ama kız kıyamam diyor, bunu bir şu öten kekliğin sesini çıkarsınlar da ne olacak, bir şey yap bakalım benzesinler diyor. Yapalım, bize bir şans verin diyor. Hadi bakalım diyor eşkıyalar. Bir keklik sesini çalın söyleyin de sizi affedelim diyor. Bunun ikinci varyantı. Bir de birinci varyantı var. Hani o Akmehmet'in bir çiftlik ev bağışladığı meselesi ayrı. Bunu Ali Ulutaş amca biliyor.
Evet.
Bir de böyle versiyonu var bunun. Bakalım ne yapacağız bize.
Evet değerli izleyiciler. Şimdi çilkeklik bir taş atıversin dağılıverirler. Biri bir yere, biri bir yere, biri gider. Kınalı keklik ise alayla böyle bir iz gibi gider. Yani sazda, sözde, oyuncu da bir yere gitsin bizde. Kınalı keklik gibi çalalım. Buyurun.
Bir iş yapalım yavaşça. Ondan sonra devam edelim. Ha ha.
Şimdi sazın ayarını yaparken evde düzen, ailede düzen, ülkede düzen önemli.
Evet. Evet.
Ayar yaparken ablan, ablan, bıllan, bıllan, halan, halan dedirtebiliyor musun lan?
Dedirtiyoruz.
Dedir de kan bir gören.
Evet, evet, evet.
Ustalığını keşfedeceğiz.
Oh! Oh! Var ol.
Zeybek de bizim, horon da bizim, halay da bizim, semah da bizim. Hepsi bizim. Ama Batı'nın oyunları bizim değil. Oynarken kızlar anası nenesi gibi oynasın, erkekler babası dedesi gibi oynasın. Bu yana yemiş keçi gibi sakrayıp oturmasınlar. Bak şimdi bu çalgılara bak. Hepsi doğadan. Atın kuyruğu, sincapın bağırsağı, ağacı, sazlar da yerli, çalanlar da yerli. Oynayanlar da yerli, türkü de yerli. Yerli tavşanı yerli tazı kovarmış. Okullarımızda batı müziklerini öğretmen. Ata müziklerini öğretin. Şimdi bir zeybek oynayacağız. Ecemiz çalacak. Ayağımız döndüğü gibi oynayacağız. Zeybek oynarken diz çöktüğümüz zaman yeryüzü bizim, el kaldırdığı zaman gökyüzü bizim, dönerken dünya bizim diyeceğiz. Yere diz çöktüğümüz zaman yer sarsılacak, el kaldırdığımız zaman gök gürleyecek. Zaten alavıcılık boz duman aldı, yağmur da geliyor.
Var ol Ramazan abim.
Harikasın.
Yayla yollarında kaldım yalnız.